Merhaba, ee, bu akşam sizlere e, korona hastalarına niçin C vitamini veriliyorla ilgili öğrendiğim birkaç şeyi aktarmak istiyorum. E, nefes almakla ilgili biliyorsunuz korona hastalarının en büyük problemlerinden biri, benim çok yakınımda olmadı bilmiyorum ama anlatılanlardan duyduğumuz kadarıyla nefes alamamakla ilgili problemleri var. Nefes darlığı çekiyorlar. E, bunun neden kaynaklandığı ile ilgili öğrendiğim bir şeyleri sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi nefes aldığımızda akciğerlerimize hava geldiğinde e, oksijenin e, alveollerle beraber kanımızdaki hemoglobine aktarılması lazım ki bu oksijen e, organlarımıza, dokularımıza ulaşsın. Şimdi e, genel olarak mekanizmayı şöyle e, özetlemek istiyorum size, basitçe anlatmak istiyorum. Şimdi bizim kanımızda al yuvarlar var, kırmızı kan hücreleri. Bunların içerisinde oksijeni dokulara ve organlara taşımaya yardımcı olan hemoglobin var. Hemoglobin iki bölümden oluşuyor. Hem ve globin kısmından oluşuyor. Ee, oksijeni taşıyan bölüm hem kısmı. Hem kısmında demir var. Demiri e, hepimiz çok iyi biliyoruz. E, kansızlıkla ilgili bir problem yaşadığımızda demir eksikliğine bağlı kansızlık olursa demir takviyesi almamız gerektiğini biliyoruz. Şimdi hem bölümündeki demir oksijeni bağlıyor e, ve e, kılcal damarlara kadar gidip işte akciğerlerimizden ayak parmak ucumuzdaki dokuya kadar bu oksijeni götürebiliyor. Demirin bu oksijeni bağlayabilmesi için artı iki değerlikli olması gerekiyor. Şimdi demir artı iki değerlikli ya da artı üç değerlikli olarak bulunabilir. Biz artı üç değerlikli demiri sevmiyoruz. Çünkü bizim işimize yaramıyor. Bizim işimize yarayan demir artı iki değerlikli olana. Artı iki değerlikli olan demir oksijeni e, hücrelerimize götürür, taşır, onu orada bırakır. E, oksijeni bıraktıktan sonra da orada e, daha önce bıraktığı oksijenin reaksiyonları sonucu oluşmuş karbondioksiti alır. Akciğerlerimize geri getirir ve biz onu nefes verirken karbondioksiti veririz. Alırken yine oksijeni alırız ve bu şekilde döngü devam eder. Şimdi e, demir, hemdeki demir oksijeni e, bırakıp karbondioksiti aldığında yeniden a, akciğerlerimize döndüğünde artık artı iki değerlikli değil artı üç değerliklidir. Yani bu reaksiyon esnasında bir elektron kaybediyor demir. E, tekrar yeniden bir elektron bulmalı.
E, ve e, yeniden e, oksijeni bağlayacak duruma gelmeli. Bunun için bir antioksidana ihtiyacı var. Bir serbest radikal gibi sanki bir antioksidana ihtiyacı var. E, ve birçok da antioksidan tabii vücudumuzda. E vitamini, C vitamini, A vitamini bunlar antioksidandır. İşte birçok enzimler var. E, birçok e, fitobesleyiciler var. Kateşin gibi, hesperidin gibi, elajik asit gibi, kuersetin gibi. Bunların hepsi antioksidan ve biz bunları sebzelerle, meyvelerle, bazen e, etlerle vücudumuza çeşitli antioksidanlar alıyoruz ve bunlar bizim vücudumuzda birçok işlev yapıyor. Yapılanlardan bir tanesi de artı üç değerlikli hale gelmiş demiri yeniden artı iki değerlikli hale getirmek. Şimdi e, koronanın e, yaptığı bir şey var. Korona hani e, kırmızı kan hücrelerimizde, al yuvarlarımızda hemoglobinden bahsettik. Bunun hem ve globin kısmı var dedik ya. Koronavirüsü hem kısmını e, tutuyor. Yani onu bloke ediyor. Hemin görevini yapmasıyla ilgili, hatta oradaki demirin görevini yapmasıyla ilgili bir engelleme söz konusu. Demirin artı iki değerlikli olması gerekiyor ya oksijen taşıması için. İşte korona onun artı iki değerliğini bozan bir virüs. Bu sefer ne oluyor? Artı üç değerlikli demir akciğerden, alveollerden alınan oksijeni bağlayıp hücrelere taşıma noktasında yetersiz kalıyor, sıkıntı yaşıyor. İşte C vitamini burada devreye giriyor. C vitamini askorbik asit de biraz önce saydığım antioksidanlar gibi çok güzel bir antioksidan. Antioksidan ne demek? Elektron donörü demek. Elektron verebilir demek. Elektron isteyene elektron verir demek. C vitamini elektron veren olduğu için artı üç değerlikli demiri artı iki değerlikli hale getirebilir. E, bu nedenle e, C vitamini e, rahat nefes almak, oksijenin dokulara rahat ulaştırmasını sağlamak açısından çok önemli. Korona hastalarındaki en büyük problem de oksijenin dokulara ve organlara ulaştırılabilmesi. Bu nedenle korona hastalarına C vitamini veriliyor. Ee, çok ağır hastalarda damardan verilmesi de söz konusu. Amerika'da mesela şu anda yaygın bir biçimde C vitamini kullanılıyor korona hastalarında. Bizde de özellikle ev tedavilerinde e, karantinadaki korona hastalarının duyduğumuz, görüştüğümüz, haber aldığımız şekliyle C vitamini kullanmasını öneriyorlar doktorlar. O yüzden C vitamini önemli. E, gerçi C vitamini sadece Korona için değil, her zaman önemli. Özellikle de kansızlık problemi, demir eksikliğine bağlı kansızlık yaşayanlar için de e, bu bilgilerin üzerine bir şey in-, inşa etmek istiyorum. Lütfen kullandığınız demir hapınızdaki demirin artı iki değerlikli olmasına dikkat edin. Genellikle piyasada demir iki sülfat şeklinde tuzlar var. E, demir glukonat ve demir, e, fumarat da, e, artı iki değerlikli. Demir sülfat çok satılıyor. Fakat demir sülfat, e, sindirim sistemiyle ilgili problemler oluşturuyor. Yan etkileri var demir sülfatın bu anlamda. O yüzden glukonat ya da fumarat formülünde olanları tercih edin. Artı iki değerlikli olarak demiri alın ama bu zaten vücudumuzda oksijeni, karbondioksiti taşırken artı üç değerlikli hale gelecektir. Yeniden onu artı iki değerlikli hale getirmek için de C vitamini. Biz bu nedenle demir hapı alan müşterilerimize yanında C vitamini kullanmasını da öneririz. Evet, e, sorularınız olursa D M'den e, mesaj atabilirsiniz. E, ya bildiğim kadarıyla size yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkür ediyorum.